2023 trafik ceza fiyatları belli oldu. 921 TL'den 20.342 TL'ye kadar yükseliyor. Kırmızı ışıkta geçme, hız sınırını %10'dan %30'a kadar aşma, hız sınırını %50'den fazla aşma, alkollü araç kullanma ve ehliyetsiz araç kullanma gibi kategorileri bulunduruyor.
2023 trafik ceza fiyatları: Kırmızı ışıkta geçme 951 TL, hız sınırını %10 %30'a kadar aşma 951 TL, hız sınırını %50'den fazla aşma 4064 TL, alkollü araçla ilk yakalanma 4064 TL, ehliyetsiz araç kullanma 8090 TL, drift atma 20.342 TL olarak sıralanmaktadır.
Uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanan sürücüler için de araç kullanılmaya kesilecek. Bakalım 2023'te artan bu trafik ceza fiyatları magandaları durdurmaya yetecek mi?
2021 yılı trafik cezaları fiyatları %9.11 oranında zamlı uygulanırken yeniden değerlendirme oranı %112.9 olarak belirlendi. Bu yüksek artışla birlikte trafik cezaları oranında ve trafik kazaları oranında artış görünmemesi bekleniyor.